Olacak iş değil. Olsa olsa ancak havalimanı olur. Ta- e, <laughs> deniz limanı olur. Ya burası ya göl. Her sene böyle. Her sene.
Burası ilk bakışta bir gölü. Yapılan çalışmalarda liman inşaatını andırabilir. Fakat yanılıyorsunuz. Burası Hatay Havalimanı'nın inşaat sahası.
Tamamlandığında 3000 metre uzunluğunda 165 metre genişliğinde olacak. Hem sivil hem de askeri amaçlar için kullanılacak. En önemlisi de maliyeti 15 trilyon lira tutacak. Ancak Hatay Havaalanı'nın bir tek kusuru var. Şu anda sular altında.
Burası yani bir göl. Bu burası bir liman ancak olabilir.
Asi Nehri'nin taşması, Suriye'nin de baraj kapaklarını açması üzerine Hatay Havaalanı inşaatı su altında kaldı. İster istemez akıllara trilyonlar akıtılarak yapılan ancak kullanılmayan havaalanları geliyor. Acaba Hatay Havaalanı da atıl bir yatırım mı olacak?
Havaalanı zor olur burada ya. Her zaman böyle suyu olacak bu her kış.
Yer seçimi sizce doğru mu?
Yer seçimi bana göre bir teknik eleman olaraktan doğrudur.
Ama şu andaki görüntü su basmış.
Onun da teknik açıdan e, pistin e, yüksekliği iki buçuk metre oluyor.
Hatay Bayındırlık İl Müdürü Şerif Fakiroğlu, sel yüzünden havaalanında önemli bir zarar olmadığını, aksine selin yararlı bile olduğunu söylüyor. Fakiroğlu'na göre dolgu çalışması için bölge zaten sulanacaktı.
Aksine bu havalanın şu andaki sulu suyun basması neticesinde teknik açıdan bence olumlu olmuştur.
Havaalanında inşaat çalışmaları sel yüzünden durdu. Tekrar başlamak için suların çekilmesi bekleniyor. Pist bölgesine şu anda tek ulaşım yolu botlar ve sandallar.
Devletin her zamanki yaptığı iş yani. Böyle parayı akıtır akıtır boş.
Şu anda inşaat halinde, inşaat halinde olduğundan dolayı ve yıllardır olmamış bir şey.
Pistin seviyesini 2,5 metreye çekmeyi böylece gelecekte yeni bir selden etkilenmeyeceğini planlıyorlar. Ancak Hatay Havaalanı stratejik bir alan. En ufak bir risk dahi yine aynı sorun yaşanır mı sorusunun cevabını bulandırıyor.